Yani burası salon.
Salon, evet.
Proje güzel Sayın Valim. Proje bu, bu proje güzel. Evet.
Yapma ihtimalimiz de var. Hani çok olumsuz konuşmayın.
Yani toplantıda da konuştuğumuz gibi hani gönül istiyor ki tamam dediğimizde teslim ediyoruz dediğimizde artık her şeyde ertesi gün vatandaş gelip girebilecek durumda olsun.
Yani ufak tefek küçük toparlamalarımız var. İşte hani daire teslimlerimiz. Ürünlerimiz yüzde üç yüz on metrekare.
Çok güzel ya. Dolaplar takılmış, tezgah gelmiş.
Aynen öyle.
Burası çamaşır makinesi, bulaşık makinesi.
O şeydir, e, fırın yeri.
Fırın yeri.
Davlumbaz.
Şehir manzarası güzel. Tabii hızlı işçilikte hatalar bir şeyler oluyor.
Temizlik sadece eksiğimiz kalmış. Onu da biz bilinçli.
Şu anda Eyyubiye'deki e, TOKİ'nin inşa ettiği deprem konutlarımızın inşaat alanında bulunuyoruz ve memnuniyetle ifade ediyoruz ki artık buradaki ilk etap konutlarımız üç yüz altmış üç adet dairemiz oturmaya hazır hale getirilmiş ve inşallah önümüzdeki günlerde yapılacak kura çekimi töreniyle de hak sahiplerine teslim edilmiş olacak. İlimizde dört bin dört yüz altmış dokuz deprem konutunun inşası TOKİ idaremiz tarafından büyük bir hızla sürdürülüyor. Başarılı bir çalışma yürütüldü ve ilk etapta şimdi sekiz yüz doksan yedi konutumuzun, e, teslimi gerçekleşecek. Kırsal mahallelerimizdeki yüz sekiz konutumuzla birlikte bin üç yüz on dört konutumuzun kura çekimini bir törenle inşallah vatandaşlarımıza sunmuş olacağız. Hak sahibi vatandaşlarımız belirlendi. Uzun soluklu bir çalışmaydı. Depremin ardından AFAD İl Müdürlüğümüz, Çevre Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğümüz, kaymakamlıklarımız, belediyelerimiz, ilgili bütün kurumlarımız yoğun bir çalışma ortaya koydu. Bu çalışma sonucunda henüz daha birinci yılın sonuna dahi gelmeden devletimizin gücü, kurumlarımızın buradaki istikrarlı ve işbirliği içerisindeki çalışmaları, özellikle TOKİ Başkanlığımızın Alandaki tecrübesini depremden sonra konut yapımları konusunda tekrar ortaya koyması, millet olarak, devlet olarak iftihar edeceğimiz, gurur duyacağımız bir tablonun ortaya çıkmasına sebep oldu. Vatandaşlarımıza bu müjdeyi veriyoruz. İnşallah çok kısa süre sonra, belki önümüzdeki hafta içerisinde konutlarımızın bin üç yüz on dört konutumuzun kırsalda ve şehir merkezlerinde, ki bunun bir kısmı Eyyubiye'de, şu an içinde bulunduğumuz yerleşkede olacak, bir kısmı da Birecik ilçemizde olacak. Bu konutlarımızın kura çekimlerini gerçekleştirmiş olacağız. Kırsalda ise yirmi dokuz mahallemizde konut yapımlarımız devam ediyor. beş yüz seksen dört konutumuzun yapımı sürüyor. Bunların efendim yirmi ikisini hemen teslim edebilecek durumdayız. Ama iki ay içinde bu sayı yüz sekize çıkacak. yüz sekiz konutun kurasını çekeceğiz. Vatandaşlarımıza şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Devletimizin gücü
Kimi zaman aksaklıklar olabiliyor. Bir gün, iki gün.